Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ıı, bu Kar doksan sekiz Challenge, bu ıı, P doksan ve ıı, bu Kar doksan sekiz ile oynayacağım. Ya da P doksan değil de herhangi otomatik silah, yarı otomatik. Ama buz Kar doksan sekiz ile oynayacağız bugün. Şimdi hemen girelim. Buz Kar doksan sekiz ile oynayalım. oynayalım. Bir de arkadaşlar buz Kar doksan sekiz ile vurunca herkes biliyordur herhalde ne olduğunu. Ama e, şey azın siz söyleyin. Buz Kar doksan sekize altı x mi daha yakışır yoksa dört x mi? Ben şimdi ee, hiç kullanmadığım için kullanmadığım için bilmiyorum. Arkadaşlar kıyafetime bakmayın. Böyle de yapabilirim. Arkadaşlar kötü ya. Bakın arkadaşlar, burada da buz Kar doksan sekiz var.
Ya Gürkan bari orada yazın şu an. Çocuk.
Öyle arkadaşlar. Ya buz Kar doksan sekiz.
Gürkan etkinlik alanından mı Pochinki'ye mi? Son pini alayım bence ya. Yani Pochinki.
Arkadaşlar direkt şuraya yakın.
Çocuklarım baba benim.
Ee, direkt atlayalım. Ya arkadaşlar bir de ben buz Kar doksan arkadaşlar yeni gelen Zarki'nin orada bir tane şey var. Hmm, ejderha var. Onun da challenge'ını yapacağız. Buz Kar doksan sekizde ve ilk önce buz Kar doksan sekiz yapayım dedim. Arkadaşlar birçok deneme yaptım ben buz Kar doksan sekizde, bir de ejderhanın orada. Arkadaşlar ejderhayı e, hemen açabiliyorlar ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizi direkt vurabiliyorlar. Neden? Çünkü altlarında araba olduğu zaman direkt vuruyorlar.
Bir de arkadaşlar orada araba bulmanız lazım. Arkadaşlar şu arka tarafa atladım ben. Neden arka tarafa atladım? Çünkü arkadaşlar arka tarafta sandığın içinde. Oradan çıkıyor. Ama tabii ki de ilk önce burayı temizleyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi buraya yattım. Pusuyorum. Son iki kişi kaldı arkadaşlar. Yani düşman. Bunlar da inşallah gelirler. Arkadaşlar ortaya gelirler inşallah. Arkadaşlar ben ya da şuraya. Arkadaşlar ben şimdi yukarıya uçacağım. Bunları pusuya düşüreceğim.
Arkadaşlar nasıl ya? Arkadaşlar Tokilere mi dalsam? Toki de uzak arkadaşlar ya. Hmm, arkadaşlar. Ya Primos ya bura ya da bura. Abi ben şuraya bir şuraya bir ben oraya gideyim. Arkadaşlar bende pompalı vardı, ben o, o beni nasıl vurdu ki? Arkadaşlar burada herhalde tilki çıkıyordu. Burada tilki çıkıyor herhalde. Ben öyle biliyorum. Evet. Buradan tilki çıkıyor.
Arkadaşlar bir de şu ayıya bakayım. Buradan ayı da çıkıyormuş. Arkadaşlar baktım. Ne verecek bakalım. Fişek falan verebiliyor arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar ben ne dedim? Ben az önce fişek verebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar fişek attı. Sıkayım mı sıkmayayım mı? Bilemedim arkadaşlar. Böyle bakayım. Hmm. Abi bura çok yakın olduğu için hemen gelebilirler. O yüzden alan böyle ikinci alan.
Güzel. Arkadaşlar, bobini aldılar. Bobin bakalım kaç metredeydi. Bobin şuralarda bir yerlerdeydi. Yani ya arkadaşlar, açıkçası ben korkuyorum. Çünkü yakınlarıma drop attı. Yani bende de Ne? Nasıl ya? Arkadaş ne? Arkadaşlar ben taçtı. Nasıl platine düştüm? Arkadaşlar şaka mı ya?
Arkadaşlar acaba kaç kill aldım ben hiç bilmiyorum. Hmm, altı kill. Güzel. Arkadaşlar bir de WoW atalım yeter ya. Arkadaşlar keşke fişeğimi sıksaydım. Ne güzel fişek vardı. Arkadaşlar şöyle bir tane de ne atalım. Direkt şöyle girip WoW atalım. Sonra da çıkalım arkadaşlar. Aa yok yok arkadaşlar ya. Bu değil aslında. Bir dakika, yeni bir mo yeni bir WoW buldum. Biz dün geçen oynadım arkadaşlar dün. Bakın şu direkt giriyorum ben. Allah. Evet arkadaşlar şu an pusuyorum. Arkadaşlar bu WoW e, arkadaşlar bu WoW'u Alaaddin'in sihirli lamba bile yapamam. Arkadaşlar bu ne ya?
Arkadaşlar bu adam hile kullanıyor olabilir mi? De molotofu nerede? Ya arkadaşlar bu ne ya? Ya arkadaşlar nasıl ya? P doksan olabilir ama malkabı. Ya vururum ki. Vurdum. Arkadaşlar vurdum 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 dalıyorum arkadaşlar. Dal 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 dal. Güzel. Avcumun ucu gibi. Şaka. Arkadaşlar ya arkadaşlar geçen Uzi ile bir oynadım. Bir oynadım. Lan ne? Ne? Diyor oğlum. Ne? Arkadaşlar refleksli oynuyorum. Geliyorlar.
Ağlama. Yapma be. Çok refleksli oynamıştım da. Ay. Ya oha. Bir dakika arkadaşlar, kaldırdı. Gel gel. Gel. Öldüm arkadaşlar ya. Normalde. Da, da Uzi'yle gitti. Aa! Arkadaşlar yere yattı. Hmm. Hayır. Ben sana gösteriyorum. Ya. Yapma ya. Selamun aleyküm. Ya abicim sen şeke misin? Ah.
Sen de git. Ya hayır. Arkadan da gel. Arkadan geliyordu bir tanesi. Bir tane burada. Ya arkadaşlar ben bende de P doksan var. Arkadaşlar bilerek yaptım belki görmez diye ama. Ya arkadaşlar ben sinir olmaya başladım. Ya arkadaşlar sinirleniyorum. Çileden çıkarttılar. Selam. Arkadaşlar kaybettik ya. Neyse herkese görüşürüz. İyi akşamlar.